Merhaba hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz videomun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yanındaki bildirim zilini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, e, bugün yine diğer kapanan YouTube e, kanalımdan bir model yapacağım. <laughs> Bu da çok istendi. E, şöyle mor bir yazmam var elimde. E, videolarımda kullanıyorum sadece. E, böyle e, birkaç kenarını, yani iki kenarını falan böyle kendi rengiyle tığladım. E, diğer kalan rengini e, yeşille tığladım. Yani video çekmek için sadece. Alt kısmında böyle yeşil kullanacağım modelimin. E, Altın Başak dört numara. E, üst kısmında da şöyle numarası olanları söyleyeyim hemen. E, maalesef <laughs> bu üçün numarası da yok ama e, markalar Altın Başak. Hemen e, modelimi göstereyim arkadaşlar. Evet, modelimiz bu. Çok istendi bu model. E, işte yapacaktık, e, bulamıyoruz falan. Ben de dedim bari <laughs> çekeyim tekrar videosunu. Şimdi ilk olarak şöyle çimen yaparak başlıyoruz arkadaşlar. Yani bu çimeni artık e, bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Benim de çok sevdiğim çimenlerden birisi. Evet, şimdi ilk olarak e, yani başlarken şöyle ipimizi bir kez tığımıza doluyoruz ve herhangi bir tığ battığımıza girip şöyle çift kat çift kat çektim. bir, iki, üç, dört tane zincir çekip yaptığım trabzan önünden girdim, kapattım. Arada zincir çekmiyorum. Tığıma bir kez doladım. Yani tığ battılarınız genişse eğer arada bir zincir çekebilirsiniz bu çimen arasında. Yine tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girip çift kat, çift kat. dört tane zincir, aradan girdim, kapattım. Tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. Çift kat, çift kat. dört tane zincir, aradan girdim, kapattım. Tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma giriyorum. Çift kat, çift kat. dört tane zincir, aradan girip kapatıyoruz. Şimdi çimenimizi bir e, sayacağım. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir, e, on dört tane yapalım toplamda. on iki, on üç ve on dört. on dört tane yaptım. E, dört tanesi zaten şuradaki e, yaprak e, ve dalın arasında kalacak. Yani dört çimen burada kullanacağız. E, arada on tane kalacak. Yine tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girip çift kat, çift kat çektim. Şimdi yirmi tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Şimdi burada şöyle zincirimi şöyle ters çeviriyorum arkadaşlar, sadece zincirimi. Ve aşağıdan e, size gözüküyor mu bilmiyorum. Ben şimdi zinciri sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tam e, şuraya giriyorum. sekizinci zincirime girdim. Şöyle kapattım. Şimdi zincirimi bakın düz çeviriyorum. Ve iki tane zincir çektim. Tığıma bir kez doladım. Yaptığım yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Şimdi tığıma iki kez doladım. Aynı yere giriyorum. Önce bir, pardon. Tığımıza iki kez doladık. Çift kat, çift kat, çift kat çektim. Yine tığıma iki kez doladım. Aynı yere girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Şimdi tığıma üç kez doladım. Aynı yere giriyorum. Çift kat, çift kat, çift kat, çift kat çektim. Son olarak yine tığıma üç kez doladım. Aynı yere girip önce bir, sonra iki, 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 iki çıktım. Bir, iki tane zincir çektim, bıraktım burayı. Şuradan bir, iki, üç, dördüncü çimenime giriyorum. Bu ilmeğimi alıp buradan geçirdim. İki tane zincir çekip şöyle son yaptığım trabzan arasından girdim, kapattım ve burayı sık iğne ile dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, şöyle şurada bir e, bozukluk oldu. Şöyle beş, altı ve yedi. yedi tane sık iğne ile doldurdum burayı. Yuvaya girip bir de orada sık iğne ile kapatıyorum. Sonra bu orta kısımda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Yuva içine girip kapattım. Tekrar iki zincir, tığıma bir kez doladım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki. Şimdi tığıma iki kez doladım. Aynı yere girdim. Çift kat, çift kat, çift kat. Yine iki kez doladım. Aynı yere girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki. Şimdi tığıma üç kez doladım. Aynı yere giriyorum. Çift kat, çift kat, çift kat, çift kat. Son olarak yine üç kez doladım. Aynı yere girdim. Önce bir, sonra iki, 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 iki çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir, son trabzan arasından girdim, kapattım ve burayı sık iğne ile dolduruyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bir de yuvaya girip sık iğne ile kapattım. Şimdi şuradaki kalan zincirimize geçiyorum. Sık iğne ile ve aynı şekilde devam ediyorum. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane sık iğne doldurdum. Şurada da e, bir trabzan yapmıştık, yarım bırakmıştık. Oraya girdim. Yani trabzan önünden girdim. Sık iğne ile kapattım. Sonra tığıma bir kez doluyorum. Sıradaki tığ battıma girip çift kat, çift kat çektim. dört tane zincir aradan girdik, kapattık. Ve çimenimizi yapmaya devam ediyoruz. on dört tane çimen yapıp sonra bu e, dal ve yaprak kısmını yapıyoruz.
Şöyle bakalım nasıl oldu. Evet, şu şekilde. Ee, toplamda on dört tane çimen yapmıştık. dört tanesini şuraya kullandık. Arada şöyle on tane kaldı. Şimdi e, çiçeği de yapalım. Zaten e, ara mesafe biraz daha kapanacak. E, pembe, açık pembeyle devam edelim. Hem e, daha belli olur diye düşünüyorum. İpimi tığıma sabitledim. Bu ortada e, on zincirli yuva yapmıştık. Oraya girdim. İpimi sabitledim. Şöyle başa doğru çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim burada. Şöyle bakın. Şurada yaprağımızı birleştirmiştik. Bir yuva var bakın orada. Şöyle oyamı ters çeviriyorum. Buradaki yaprağın tepesindeki yuvaya girip şöyle kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çekerek oyamın düz tarafını çevirdim. Aradan girdim, kapattım. Bundan sonrası kolay arkadaşlar. Tığımıza iki kez doladık. Yuvaya girip önce bir, sonra iki, iki, iki. dört zincir, aradan girdik, kapattık. Tığıma şurada bir takıldı ipimiz. Tığıma iki kez doladım. Yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki. İlmeklerimi geniş geniş çekiyorum. dört tane zincir, aradan girdim, kapattım. İlmekleri e, geniş geniş çekmek istemezseniz, istemezseniz e, tığınıza iki değil üç kez dolayabilirsiniz. bir, iki, üç, dört zincir, aradan girip kapatıyoruz. Tığıma iki kez doluyorum. Yuvaya girip önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir, aradan girdim, kapattım. Tığıma iki kez doladım. Aynı yere giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki. dört tane zincir çekip aradan girip kapatıyoruz. Ee, iki, dört, altı oldu. Toplamda on iki tane olacak arkadaşlar bu kirpiğimizden. altı tane daha yapacağım.
yedi oldu. Tığımıza iki kez doluyoruz. Yuvaya girip önce bir, sonra iki, iki, iki. dört tane zincir çekip aradan girip kapatıyoruz. sekiz oldu. Tabii ki bunların e, aynı boyda olması önemli arkadaşlar. Biri büyük, biri küçük olursa e, çiçeğimiz güzel durmaz. Galiba on oldu şu anda. Evet, hemen bir sayacağım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Evet, on ikiye tamamladık. Burada da şuradaki yaprağımızın tepesindeki yuvaya girip burayı şu şekilde birleştirdik sıkıca ve bir zincir çekerek ipimizi burada koparıyoruz. Evet. Bu kadar arkadaşlar. Şöyle benim yaptığım buydu. Sizle yaptığım bu. Evet, modelimizin tamamlanmışı bu hanımlar. Çok güzel bir model arkadaşlar. Ben yani ilk yaptığımda da e, çok severek yapmıştım. E, bu yaprak kısmı birazcık e, oyalayıcı ama üst kısmı çok kolay. E, böyle yan duran bir çiçek. Umarım e, beğenmişsinizdir ve beğenip yaparsınız. E, yapacak ve deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. E, eğer bu modelimi beğendiyseniz videomun hemen altındaki e, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar. E, emeklerim için bir beğeni, bir yorum yaparsanız e, çok çok mutlu olurum. Yeni kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki oya modelimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.